Sizlerin dostlarıyız bizler de. Bizleri yalnız bırakmadınız. Her zaman olduğu gibi her e, Ramazan'da bu yemeğimizi gerçekleştiriyoruz. Festival süreleri de bu dönemlere denk geliyor. İştirak ettiğiniz için arkadaşlarım, kendi adıma, halkım adına hepinize yürekten teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Değerli dostlar, öncelikle izin verirseniz festivallerimize girmeden önce Manavgat'la ilgili hepiniz kentimizi tanıyorsunuz, sorumlu insanlarsınız, duyarlı insanlarsınız, izleyen insanlarsınız. Manavgat'ı biliyorsunuz ama sizin vesilenizle ben Manavgat'ımızdan çok kısa bahsetmek istiyorum. Her yerde gururla ifade ediyorum. Biz bu ülkenin insanları olarak son derece şanslı insanlarız ki Türkiye gibi bir vatanda, ülkede yaşama şansımız var. Böyle bir ülkenin parçasıyız. Yine bizler şanslıyız ki Antalya'da hayatımızı idame ettiriyoruz. Ve Antalya'nın da en güzel kentlerinden bir tanesi olduğuna, dünyanın en güzel kentlerinden bir tanesi olduğunu iddia ettiğim Manavgat'ta yaşamak da bizler için bir ayrıcalık, bir şans.